Aşkla değil, tutkuyla değil. Sadece kör karanlıkta bakacak sana.
Bak böyle meseleleri sen istediğinde açıp sen istediğinde kapatamazsın.
Aynı Zerrin'e benziyor.
Sen neden bahsediyorsun ya? Ben senin yanında 5 dakika daha durur muyum sanıyorsun sen?
Bak bunlardan herhangi birini bana çiğletmiyorsun, sana patlarım abi.
Tamam Cihal.
Seni çok üzdüğümün farkındayım. Bütün yaşattıklarım için, bütün olanlar için çok özür dilerim.
Uzak Şehir yeni bölümde neler yaşanacak? Öncelikle Alya Boran'dan bir an önce kurtulsun isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Alya ve Cihan'ı büyük zorluklar bekleyecektir. Boran artık tüm ipleri eline alacak ve Alya'ya Deniz'i kullanarak her istediğini yaptıracaktır. Alya oğlunu kaybetmemek için her ne kadar dense de bu savaşta yenik düşecek ve Cihan'dan ayrılmak zorunda kalacaktır. Ayrıca Cihan'ın da geçmişte sevdiği kadın da ölmemiştir, Saadet'in aracılığıyla tekrar diziye dahil olacaktır. Böylece Cihan'ın kafası karışacak ve hem Boran hem de Alya arasında kalacaktır. Uzak Şehir analiz videom burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.